Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Han kanalla beraber Ark serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğuz.
Ula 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 kamera nerede?
O. La burada bak. Silah ucunda.
Dur bakayım. Ula la bunu mu?
Heh.
Dur gözümü sokayım şunun içine.
Heh. Ula sen bu hal nedir?
Ya etrafta yeni bir virüs keşfetmişim.
Ney?
İsmi de ula ismini de garip bir şeye benzediği için grip koymuşum.
Virüsü? Ulan garipti guripti grip mi dedin?
Yok oğlum, bildiğin garip şey, grip virüsü ya.
Allah Allah. Oğlum işimize başımıza bakalım biz ya.
Evet.
Bırak virüsü.
Ya nasıl bırakayım be oğlum? Sen niye kafan açık geçtin? Ben sana kafalık vermedim mi orada?
Yo.
Ula ula yemin ediyorum bir doktorun görevi önce hastasını iyileştirmektir. Al. Al bakayım şunu.
Ula, eldivenlere bak, temizlikçi gibisin ha. Ula bu ne oluyor? Yer çekimi burada farklı.
Ula yer çekimi farklı oyun. Ulan beni de çekiyor.
Ula dikkat et, dikkat. Heh oldum.
Ula ula beni kurtar. Vur bir şey yap. Ateş et bana. Ateş et.
Ula, ula kalk.
Ula.
Ula kalk.
Uy.
Heh.
Uy. Ula, ula ne biçim çekti. Küçükken de böyle oldu. Bak ben ondan böyleyim.
Ula asıl beni çekti baksana, ben kısayım.
Ula sen boydan gitmişsin. Bana bak, iskeletim yamuk.
Ula sakalım ne oldu benim? Sakalım bıyığım. Maske takınca gitti.
Ula. Ula tıraş eden maske mi?
Ana.
Ula çok güzel maske yapmışım ha.
Bak şimdi sakalım bıyığım yok, görüyorsun değil mi?
Ula çıkart bakayım ne olacak?
Bak çıkarıyorum. Aa bak.
Uy!
Bir anda sen <laughs> tanıyamadın değil mi?
Ula bu kimdir? Ula bu kimdir lan? Allah Allah.
Ha. Öyle bir maske. Ula çok güzelmiş la. Ula onu bunu bırak.
Ula çok havalısın ha.
Biz neden buradayız?
Ula onu bunu bırak değilsin de neden buradan değilsin?
Ha.
Ula ben gerçek hayatta da saçımı böyle yapacağım ha.
Yapsana la.
Ula çok güzel olur ha. Tam bana böyle çok yakışır.
Moikan.
Ya şey diyeceğim Samet.
He.
Biliyorsun geçen doğum günündü.
Ha, evet geçti 15 Nisan.
Doğum günün olduğu için biz sana
Ben ne zaman doğdum onu biliyorsun değil mi? 15 Nisan Milattan önce 500.
Ula bilirim la. Daha bilirim oğlum.
Hatta daha da önce.
Oğlum biliyorum ben senin doğduğun zamanı.
He.
Senin doğduğun zaman bizim köydeki çiçekler yeşermeye başlamıştı.
Ha, senin doğduğun zamanda da Rex bizim tarlaya saldırmıştı.
Ula işte ondan dolayı zaten takvime Rex diye kaydettik ya o ayı.
He, doğru.
Rex ayında doğmuşum ben.
<laughs> Evet evet. He.
Ula ben sana çok güzel bir hediye yapmışım ha.
Ne yapmışsın?
Ula kimse de görmedim bir hediye.
Bakayım.
Sana saray yaptırmışım.
Ula ne sarayı la? Beyaz mı?
Ula görüp görebileceğin dünya üzerindeki en büyük sarayı yaptırmışım sana.
Ula zaten görüp görebileceğim bir şey yok ki burada.
Ula göstereceğim, dur 2 saniye.
Heh.
Sana yaptırdığımız sarayın adını Samet Paşa Sarayı koyduk.
Paça mı? Ula senin karnın mı acıktı?
Ula ya çaktırma, geçen akşam benim avrat şey yapmış da dinozor paça.
<laughs> Paçası. He, değil mi?
Evet. Her neyse gel de seni saraylara götüreyim.
Ula. Götür beni saraylarda büyüt beni.
Ula çok güzel ya.
Artık saray çocuğuyum.
Ula artık burada yaşayacaksın ha.
Ula bu nedir la? Kocaman şuna bak.
Ula çok güzel ya.
Ula Samet Sarayı.
Ula valla.
Vay vay vay.
Ula Samet Paşa Sarayı.
Samet Paşa. O ne la? Bu ne?
O ne la kapat.
Abdesthane mi? Bu ne?
Ula
Abdesthane mi? Ne oldu?
Ula abdesthane burası da içeride bir problem vardır. Şu an girme, tamam mı kardeş? Şöyle bir abdesthaneyi anlatayım sana.
Tamam. He, anlat.
Elhamdülillah.
<laughs>
Evet kardeş işte buradan böyle ağzına su alıp bak şöyle aşağı doğru puskur. Gerçekten ula oraya girme la, orası temiz su hayvan.
Ula ula komple gireyim ben buna. Ula komple girdim.
Ula şimdi senin yüzünden koskoca kanalı temizletmek zorunda kalacağız.
Kirlendi bu.
Gel buraya.
Kanalı silelim.
Ula bak. Ula gel. Bak burada da ayaklarını böyle yıkayacaksın.
Ha bakayım.
Anladın mı? Bak bak heladan geldin.
Ula bak.
Hela yaptın. Buraya böyle gireceksin.
He.
Çıpır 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 yapacaksın.
Çıpır çıpır çıpır.
Aynen.
He, anladım.
Güzelce orada sonra evine girersin. Hadi gel.
Tamam. Güzelmiş la.
Ya evin sarayın da 365 tane odası var. Haberin olsun. Her gün başka bir tanesinde kalırsın.
E o 6 saat ne olacak?
Ula 6 saatte de artık başka odalarda takılırsın oğlum.
E hadi öyle olsun.
Allah Allah.
Seni mi kırayım?
Ula gel gel. Gel.
Geleyim.
La içeride bir yaratık var oğlum.
Nerede la? O ne la?
Ula senin sarayını korusun diye içine kartal koymuşum ha.
Ula kartal mı koydun? O ne oğlum?
Ula Yok oğlum ya, ben bu sarayı aslında kendim yaptırmadım. Ucuza aldım. Bu sarayı satan adam bana dedi ki sarayda bir şey vardır dedi. Anahtarını verdi.
Yatır mı var?
Ula yatır değil la, kartal kartal.
Ha kartal.
Ya gel de şunu kartalı şey yapalım.
Ana.
Meftaya gönderelim gel.
Ula gel hadi.
Ule.
Ula vurur oğlum bu bizi.
Ula bu ne biçim kartaldır lo? Ayaklı kartal.
Ula bu var ya hakikaten hadi 1, 2, 3.
Ula.
Vurdum la.
Ula popadan vurdum ha.
La vurdum. La vurdum kaç.
Ula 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 ula.
Ula.
Ula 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 saklan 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 saklan. Ula niye yalnız bırakıyorsun beni?
Ula ben. Ula korkayım ne yapayım?
Ula korkayım diye bir şey mi var lan? Geliyor burada dur. Dur bana bırak. Ula.
Ula.
Ula yere düştü la, yere düştü, yere düştü.
Düştü mü?
Ula düştü tabi. Ula yere düştü.
Ula ne biçim vurduysam.
Ula hayvan inledi valla. Ona kuyruğundan vurmuşsun ha. Kuyruktan vurmuşsun.
Ha poposundan vurmuşum la. Ne koydu?
Ula bu nedir lo?
Oğlum bunda hava çıkıyor. Pıs diye.
Bakayım.
Bak.
Ula leş gibi kokuyor la. Ula ne biçim kokuyor la?
La bunun ağzı kok.
Lan ben böyle bir koku duymadım ula.
Duyamazsın, koklarsın zaten.
Ula, ula beynim yani. Ula gözlerim kamaşıyor. Titremeye başladım.
Oğlum bu ne oğlum?
Ula. Ula uçmaya mı başladım lo?
Kuyruğuna bak.
La beni vur, burada kalmışım ha.
Ula.
Bana ateş et.
Ula.
Ula kaldım la burada. Ha çıktım, teşekkür ederim.
Ula İlker silahım kırıldı, teşekkür edeceğine.
Ula la oğlum burada hayvan eğitiyoruz. Neyin şeyindesin?
Kalk la sen de uyuma.
Ula kartol. Bunu eğiteyim mi somot?
Ama <laughs> ait ait. Somat ne la? <laughs> Ula buraya yatak koymuş çakal önceden.
Ula pardon.
Her şeyi ayarlamış.
Ula oğlum tabii ki koydum. Bir dakika.
Ayarlamış.
Hadi bir yatak benim. Geriye kalanlar ne oluyor?
Onlar da benim yatak.
Ula Samet. Hadi ben bir tane koydum. Diğerleri ne oluyor?
Hadi ben uyuyayım, sen ait şunu.
Ula dur şurada arkadan açayım da bir hava girsin. O strip duruyorsun.
Hadi ait şunu ait.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu insanlık nereye gidiyor ya?
Cilalı taş devrine gidiyor.
Ula cilali milali. Valla insanlık bitti ya.
Ula. Oğuz Rex benim la. Ula ısırı la koş.
Nereye?
Oy.
Lan ne oluyor buna ya? Ula. Ula Samet ne oluyor?
Va Ula rüya gördüm la.
Oğlum sen gel lan gel.
Geldim.
Oğlum sen içeri girerken bu güzel mekana girerken tabi içeride ayaklarını yüzünü falan düzgün yıkamadın. Kafandakini çıkartmadın, ondan oluyor bu.
Ne oluyor?
Oğlum içeri kötü varlıklar getirdim buraya hayvan.
Valla sağ ayakla girmedim ondan mı?
İşte bak artık bu sarayın bereketi gelmez sana söyleyeyim. Şu yüzündekini çıkart bakayım.
Çıkarttım.
Ula suya gir şimdi. Üstün tamamen, hayır üstün tamamen çıplak.
Ha, çıplak mı? Oğlum üşümeyin.
Ula çıplak tabi la. Burada erkek erkeğiz. Önce ben mi soyunayım?
Hayır abi sen hiç soyunma.
Ula bıyıklarının içine de şey yap. Yat ula oraya. Yat ula.
Yatamayayım.
Ula yatsana ula.
Aa, popomdan vurdu, yatamayayım.
Yat ula. Ula yatacaksın ula.
Yatamayayım oğlum.
Ula bak ben yatayım oğlum. Sen de yatacaksın.
Ben yatma iste. İyi hadi yatayım.
Gir lan içeri. Heh.
Ula boli. <laughs> Ula boli.
Ula çık. Ula nefes alsana, hayvan mısın yo?
Ulan suda nasıl alayım?
Ula ne bileyim oğlum, onu da sen düşün.
Ula popomda iğne vardır, sen hala neyin derdindesin?
O grip aşısı, ben sana grip aşısı yaptım.
Ay inşallah.
Dur ben bir hayvana baktım, sen burada kal.
Tamam. La bu ne biçim evdir la? La ben bu evin üstün katını gezebilir miyim?
Ula gel lan gel, evi sana aldık oğlum. Gel şu girişten gir bakayım.
Girdim.
Ula ilk olarak girişimizde girdiğimiz zaman, girişten girdiğimiz zaman
Girdim. Evet artık.
artık bir girebilirsek.
Vay.
Bak buradan böyle yedi kule zinganlarının yeri burası.
Zingan mı? <laughs> Zingan nedir la?
Ula zingan işte, daha tam sözcükleri oturtamadım ha.
Ha nedir?
Ula burada kut kut ses geliyor la.
Bu ne biçim? Kut kut. Bu nedir, çık çık bitmiyor ya.
Ula ne biçim zindan yapmıştır lo yok. Hele vallahi gelmiş.
Ula.
La, ula ne düşüyorsun la?
Ula ben ne bileyim. Heh.
Ula hele gelmişiz vallahi. Oy.
Oha. Ula dünyayı göreyim. Şu Uludağ değil mi lan?
Ula oğlum ne ulusu lan? Daha o daha bulundu mu oğlum?
Bu bilinmedi mi?
Yok oğlum bulunmadı. Gel beni takip et.
Geleyim. Join.
Oğlum bak burası gördüğün gibi terminal boss manzaralı. Hem de iki tane terminal boss.
Yeah.
Akşamları bura ışıl ışıl oluyor oğlum.
Maşallah. Maşallah maşallah.
La oraya nasıl çıktı?
Ula zıplasana.
Ule.
Ula öleceksin, ne yaparsın?
Oha.
Bak bak bir terminal, iki terminal, üç terminal. Burada bütün terminaller gözüküyor.
Aa, terminal nedir la?
Ula terminal işte, görmeyeyim sen. Bak şunlar kırmızı.
Nedir?
Şu taşlar terminaldir.
Vay anasını.
Her neyse aşağıda olmuştur oğlum. Niye burada duruyorsun bıyık?
Ulan ne bileyim ya. Sen gel dedin, sana tanıtayım dedi.
Ula, ula Simiyet hadi yürü.
Ula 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 düşeceğim diye korkuyorum la.
Ula ben atlamayı öğrenmişim ha. Oy oy oy.
Ula insan gibi inemiyor.
Ula vallahi harikaymışım ha.
Ula bak benim gibi inecek. Ula
Ula vallahi bu kalkacak gibi ha.
kalkacak mı?
Bakayım.
Pis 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 pis.
Ula çok az kalmıştır. Ula çok az kalmıştır.
Ula yemesin bizi.
Ula yok. Ula Sametçiğim beğendin mi sarayını?
Güzel olmuş. Ula şunlar ne?
Neler ne?
Yukarıda bir şey gördüm.
Ula gel.
Bu ne?
Ula bu senin büyük büyük deden 4. Samad var ya, onun resmi.
Vay, ciddiysen.
Ula tabi bak burayı da seni yapmışım ha.
Ula aynı ben ha.
Aynen sen de 16. Samet.
16. doğru.
İlk deden neden ölmüştü senin?
Ula görmedin mi? Dodolar saldırdı ya.
Ula dodolar saldırdı da benim mesela ilk büyük babamı uçurumdan aşağı atlamış yürüyebileceğini zannedip.
He he. Uçabileceğini zannedip herhalde.
Yok oğlum yürüyeceğini zannetmiş orada. Adam daha fiziği bilmiyormuş.
He, yer çekimini bilmiymiş.
Ula yer çekimini sen mi buldun? Yer çekimi ne?
Ula elma düşmedi mi senin kafana hiç?
Ula elma ne duruyor?
Allah Allah. Ula peki bu kim?
Ula bu da benim resmim.
Bu sen misin?
Aynen.
Ha, aynısı la.
Aynen şu alta da yazı yazacağım. Burayı yaptıran adam diye.
Adam.
O da. Buraya da
Bu da senin büyük büyük deden mi?
yok ya. Benim büyük büyük dedem çok bir işe yaramadı.
He, küçük küçük deden o zaman.
Ula küçük dedem yok.
He. O bir mesaj geldi.
Ula ne koyak la bunun adını? Senin büyük dedenin adını koy yavrum.
Tamamdır. O ne la? O ne oldu?
Ula yerinde duramıyor ya.
Heyecan yaptı la bu.
Ula uş uş. Ula nereye gidiyorsun la? Ula özgürlüğüne kavuştu ya.
La biz buradayız. Biz buradayız lo, gel.
La biz buradayız. Ula kuş ne yapıyorsun?
Ula tozu dumana kattı.
Ula dur. Ula evin içinde böyle uçma ha. Vallahi bizi bitireceksin.
Oha, ula bindi. Ula ayağa bak, birisi farklı biri farklı. Tövbe bismillah.
Ula öndeki ayaklar kartal ayağı, arkadakiler
Aslan gibi.
köpek aslan ayağı.
Nasıl bir şey?
Ula bir şey diyeceğim.
He.
Ula bu öyle böyle bir şey değil lo.
Ula bu beni yiyecekmiş gibi.
Ula bu öyle böyle bir şey değil lo.
Somet mi la benim en büyük dedem?
La Somet tabi. Büyük savaşçı Somet.
Evet doğru.
Ula büyük savaşçıları bilmiyor musun la? Burada sana onu mu sayacağız lo?
Söyle.
Ula en büyük savaşçı Samet. En küçük savaşçı Samet.
İki. <laughs> Hep aynı.
Ula yemin ederim var ya bak kuşu sana saldırtırım ha Samot.
Ula. Ula bu nedir la?
Ula özel hareketimi yapayım ha.
Etraf bulanıklaşıyor.
Ula al da bin la kuşa. Ben sevmeyeyim kuş.
Ben çok seveyim gel.
Ula ben arkada oturmak isterim ha. La, ula arkaya bineceğim ben.
Ula o zaman.
Niye öne oturtuysan beni?
La bir dur bir dur binme. Heh bin şimdi.
Ula en büyük savaşçının torunu böyle mi olacaktı?
E ne yapar la biz birazcık.
Ula bu Griffin'miş bu arada ha.
Grip miymiş?
Griffin, Griffin.
Ula o şarkıcıdır şimdi.
Oğlum biz bugün hangi hastalığı işledik? Griffin.
Ha doğru. Ağrı kesici gripin değil mi?
Evet oğlum bu da işte Griffin.
Ula bunlar var ya gökyüzünün en tepesine çıkarız ha.
Ula var ya bunlar gökleri delerik la.
Ula yıldızlar çarpışıyor. <laughs>
Ula bence sen bizi evimize götür artık lo.
Dur la dur. Ulan en tepeye çıkacağım. Bak şimdi bak bak sana sürpriz yapacağım. Bak en tepede gördün mü? Bundan sonrası ozon tabakası. Bak izle. Ula ula ula.
Ula ne yapıyorsun la? Ula!
Ula.
Ula benim korkum vardır la. Ula korkum vardır.
Ula. Ula korku nedir bilmeyiz biz. Ula gör.
Ula yemin ederim. Ula şurada beni bırak. Yemin ediyorum kalbim yerinden çıkacak o.
Ula gördün değil mi?
Ula beni indir. Yemin ediyorum polisi ararım ha.
Ula polis diye bir şey yok. E bizim ev neredeydi?
Ula Raptor servisini ararım. Gelir alırlar seni.
Bizim ev neredeydi onu söyle.
Ula onu nereden bileyim? Şu dağın arkasında kalıyor.
Şu mu?
Ha devam et öyle evet.
Ula kaldırma hayvanı, korkuyorum. Hayvan. Şu şelale boyun, şelale boyun.
İndireyim mi? Bak bak görüyor musun nasıl süzülüyor la?
Ula şelale boyun. İn aşağı, in aşağı. Şelale boyun. Heh. Ula hayvanı, ya hayvanı niye suya indiriyorsun? Geri zekalı. Ula, ula düştüm ula.
Ula, <laughs> ula ben de düştüm.
Ula hayvan bizi terk etti ha. Ula gel buraya gel.
Ula aşağıdayım.
Ula bunu. Ula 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 kurtarsana beni.
La bila hayvan abi. Ha gel buradayım.
Ula neredesin ya?
Ula hayvanı aldı. La batacak bir yerime.
Ula korkma la, bu hayvan çok zekidir ha. Dur bak bakayım. Orada güzel olayım mı? Bak bakayım. Hep konuşup duruyorsun.
Ula kafamı sıktı.
Ula hızlı inemeyeyim. Ayağımda sen varken hızlı inemeyeyim.
Ya inemezsin işte.
Ula çabuk bir Samet, çabuk bir geli.
O ne lan, kaç.
Ula çok yanlış yerde yanlış adamlar atayım ha ben.
<laughs> Vallahi ha.
Ula şu hıza bak maşallah.
O bu maskeyi çıkaracağım ben. La bu nedir la?
Ula bunun adını Samet koymakla çok büyük hata yaptık ha.
Vallahi ha.
Oo, oğlum burası harika bir yerdir ha.
Vallahi öyle ha. İlk dinozorlar burada herhalde.
Ula ilk dinozorlar burada aynen. Şöyle bir yukarı doğru çıkayım bakayım.
O ne la? Soldakini gördün mü?
Nerede?
Solda la, sağda artık. Tam sağda, yukarıda.
Ula en tepede mi?
Sol, şimdi sol.
O ne lo? Bu nedir lo?
La.
Al. Al la kuşu.
Ver. Ver la kuşu.
Ula bir kuşa binemedim be.
La sana şunu göstereceğim bak. Bak bak.
Ula nerede ula?
Buralarda. Ula ne oluyor?
Ula ne yaptın lan?
Ula burada bir değişik bir hayvan vardı.
Ula ne değişik hayvanı, yalancı.
La vallahi vardı. Aa kardeşler mi bu?
Oğlum bir anda o ışınlanayım, biz eve gidelim haydi.
Oğlum bak ışınlanma başladı ha.
Aynen aynen. O zaman gelelim videonun sonuna.
Olur kardeşim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.